Tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Manchester City Galatasaray'la karşılaşıyor. Osman Dembele aradan harika gördü. Ve top ağlara gitti. Maçın başında büyük avantaj yakaladılar.
Ve golü yeniden izliyoruz. Dembele çok iyi bir ara pasıyla hücumu yönlendiriyor. Bunun ardından kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncuysa bu fırsatı kaçırmıyor. Rahat bir gol.
Goal for the visitors, number eleven, Victor Osimhen.
Şimdi durum bir sıfır. Haaland rakibini geçip fırsat yaratmak istiyor. Kritik bir pas arası. Bu topla tehlike yaratabilir. Leroy Sané. Sané tehlikeli bir ara pası gönderdi. Ara pası düşüncesi iyiydi fakat rakip oyuncu tehlikeyi önledi. Rodri. Bu pasla tehlike yaratabilir. Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor.
Savunmacılar tehlikenin büyümesini engelledi.
Bir anda kontra fırsatı yakaladı. Karşı karşıya pozisyonda sert vurdu ama az farkla kaçırdı.
Tüm gücüyle vurdu ama isabetli vurmayı da düşünmesi lazımdı.
Osman Dembele topu ileri taşıyor ve bir pozisyon ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Sarı Kırmızılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
Goal for the visitors, eleven, Victor Osimhen.
Ve durum iki sıfıra geliyor. Bernardo Silva şimdi top kaybı yaptı.
This is a message for Owen Kennedy. Owen, happy birthday from your friend Jonathan Fish.
Rodri. Şimdi Bernardo Silva takımını hücuma çıkarıyor. Rakibin hücum oyununa fırsat vermeyerek topu kazanıyorlar. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Ve bu kritik karşı atak sona eriyor. Foden. Foden bu boşlukları iyi değerlendirir. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Osimhen koşu yoluna doğru gönderdi. İnanılmaz! Birebir pozisyonda mutlak golü önledi.
Kesinlikle. Belki başka bir kaleci olsa bunu kurtaramazdı.
Galatasaray için korner kararı. Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı. Bernardo Silva. Foden. Foden isabeti bulabilir. Ve kaleciyi zorlayan bir şut olmuyor. Ve kaleci topu istediği yere gönderemedi. Şutunu çekti. Ve top kalecinin ellerinde kalıyor. Foden. Müdahalenin zamanlaması başarılı. Ceza sahasını düşünerek ortasını açtı. Güzel bir denemeydi fakat kalecinin müdahalesi başarılı. Bir oyuncuyu geride bıraktı. Takım arkadaşının geride kaldığını gördü ve rakibine yetişip topu kazandı. Nathan Ake. Barcola. Valverde bu pası kesmeyi başarıyor.
Sezgilerini konuşturdu resmen.
Osimhen. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Osimhen. Kaleciyle karşı karşıya kalıp gole çok yaklaştı ama sert şutu isabetli olmadı.
Biraz daha yumuşak vursa en azından kaleyi bulabilirdi belki.
Çok hızlı bir pas gönderince top out'a çıkıyor. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve maça bir dakika ekleneceğini gösterdi. Ve bu düdükle City of Manchester'da ilk yarı sona eriyor. Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. İlk yarıda harika oynayan Galatasaray farklı bir şekilde önde. Müdahalesini yaparak ön alanda topu kazandı. Foden merkeze doğru sokulmak istiyor. Ve kaleci bu topa engel oluyor. Haaland vurabilecek mi? Hala vurabilir. Ve kaleciden başarılı bir müdahale. Top oyundan çıkıyor. Manchester City'nin muhteşem bir zamanlamayla kilit pası kesti.
Rakibin pasını çok iyi takip ederek engellemeyi başardı.
Haaland bakalım içeride tehlike yaratabilecek mi? Kendi ceza sahasında topu söktü aldı. Bu gol olursa umut bulabilirler. Kaleciden iyi kurtarış. Galatasaray topu kaptırıyor. Kaleyi düşürebilir. Barcola ve gol! İlk maçında topu ağlara göndererek müthiş bir sevinç yaşıyor.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Sonrasında bir anda kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu çok güzel bir plase vuruyor ve golünü atıyor.
Santra vuruşu yapılıyor. Manchester City farkı bire indirdi ve şimdi bir ivme yakalayabilir. Haaland, Bernardo Silva. Bu paslarla rakibin olası bir hatasını anında cezalandırabilirler. Ve top ağlara gidiyor. Bir gol daha bularak skoru eşitlediler.
İşte golü tekrar izliyoruz. Temiz bir son vuruş olsa da ön alanda yaptıkları baskının goldeki payı çok büyük. Yedikleri golle skora denge gelince hoca derin düşüncelere daldı.
Goal for Manchester City, number twenty.
Maça tutunmak için büyük çaba sarf ettiler ve şimdi beraberliği yakaladılar. Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı. Tehlike yaratabilecek bir pas. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor. Osman Dembele. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Hala kaleyi deneyebilir. Gol! Önce kaleciden döndü. Sonra affetmedi. Kaleci takım arkadaşlarına daha ne yapayım der gibi bakıyor.
Şimdi bu golün tekrarını izleyelim. Uzak direğe çekilen ilk şutta kaleci topu uzaklaştırmayı başardı. Ancak topun sektiği yerde bir başka rakibi var. O noktada bulunmasının karşılığını skor tabelasına adını yazdırarak aldı.
Goal for the visitors, number seven, Federico Valverde.
Maç yeniden başlarken skor üç iki. Müdahalesi topa değil rakibine oluyor. Kart görme ihtimali yüksek. Bu arada sarı kart çıkıyor.
Evet, tartışılacak yanı olmayan bir karar.
Manchester City oyuncu değişikliği yapıyor.
Marmoush. Şimdi tehlikeli bölgede topu kaptı. Şutu engelledi fakat top rakipte ve tehlike sürüyor. Ve bu topu kurtarıyor. Ve ön alanda topu kaptı. Topu ayağında tutuyor ve uygun anı bekliyor. Ve top ağlara gidiyor. Çok kısa bir sürede beraberliği yakaladılar.
İşte gol bir kez daha ekranlarda. Ayağın içiyle çok ince bir vuruş yapıyor ve top süzülerek ağlara gidiyor. Harika bir gol. Skoru eşitleyen golün ardından teknik direktör de bir nebze rahatladı. Bir anda maça ortak oldular.
Ve bu gol skora yeniden dengeyi getiriyor. Önündeki rakibi geçti. Reijnders. Bu havadan pası Foden için gönderdi. Manchester City hücuma çıkıyor ve son dakikalarda eşitliği bozmak istiyor. Ön alanda baskı sonuç veriyor. Ve rakibini geçti. Rakibine geçilse de kademedeki takım artık şimdi bir şut denedi. Donnarumma neredeyse hiç zorlanmadı. Valverde. Aradan nefis gönderdi. Osman Dembele şimdi arkadaki boşlukta topa yetişti. Ve bu top direkten dönüyor. Hala şansları var. Ba.
Galatasaray bu pozisyonu gole çevirebilse muhtemelen galip gelecekti ama direkt son dakikalarda kalecinin imdadına yetişti.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Galatasaray son bölümde öne geçmek için geliyor. Rakibin tehlikeli atağını keserek topu aldılar. Hakem oyunu durduruyor. Manchester City için serbest vuruş kararı. Manchester City oyuncu değişikliği yapacak.
Nathan Ake ve maçın son düdüğü geliyor. Takımlar sahadan birer puanla ayrılıyor.
Özkan, maç ortadaydı. Bu maçın hakkı beraberlik olabilir ama sıradaki karşılaşmalarında galibiyete odaklanmalılar.
Barcola bugünkü performansıyla takımının oyununa olumlu yönde etki etti.
Bugün hücumdaki çabasının karşılığını attığı golle aldı. Ancak bu gol takımına maçı kazandırmaya yetmedi.